Evet arkadaşlar, burada bak koşuyorum. Ha, salağın biri birisini vurdu. Salak dediğim kişi de kız çıktı bak, Berra diye birisi, tamam mı? Burada koştum koştum koştum. Kızın yanına gidiyorum ha, böyle diyeceğim. Yani azarlamayacağım, şaka yaptım. Asılacağız yani, anladınız mı?
Vurma.
Tamam bak burada konuştu işte, vurma falan fistan dedi, ben tamam dedim.
Tamam burada vurma vurma, gel buraya, buraya gel. Tamam, teşekkür ederim.
Bak teşekkür ederim demiş. Rica ederim şekerim, ne demek. Burada arkadaşı geliyor bak, gördün mü? Burada öpücük attım herhalde, ona sinirlendi. Ama sövmek serbest dostlar. Hepiniz yorumlara bu adama küfür edin.
Nereye düştük oğlum biz?